Sen ne nazlı şeysin böyle ha? Önce böyle her gün sana hani bakım yapacağız. Ondan sonra yüzümüze güleceksin değil mi? Peki o zaman. Ama çok fena oldum bak. Farları da güzel bir parlatalım.
Çok komik bir ilişkiniz var arabanla.
Vay. Ha, genelde öyle komik ilişkilerim oluyor benim.
Bir yere gidip uzun uzun konuşalım mı?
Paris'e gidelim.
Ne? Paris'e mi?
Hı hı.
<laughs> Ya ben sahilde falan demek istemiştim.
Ya.
Gerçekten.
Hı hı.
Olur.
Senin için yaptığım işleri bile bırakırım.
Hmm.
Hı. Başka biri olurum. Sen kim istersen o olurum.
Kendin bile inanmıyorsun değil mi bu söylediklerime?
Eh, seni inandırırım diye umuyorum. Gel benimle Paris'e. Dünyadan uzakta. Sadece ikimiz. El ele köprü köprü dolaşırız. Gün boyunca konuşuruz.
Bana bir Paris'te olsa anlatacaklarım var demek. Öyle mi? Sen beni öpünce birkaç gün ayaklarım yere basmıyor benim. Birkaç santim üzerinde yürüyorum yeryüzünün.
Bundan sonra bir daha inmeyeceksin yeryüzüne.
Yiğit Bey, uçak biletleriniz alındı.
Hı hı. Harika, teşekkürler. He Nida, bir de şey, e, toplantı için gelen adamları direkt buraya yönlendir.
Hı hı.
Teşekkürler.
Hayrola, uçak falan nereye gidiyorsun?
Paris'e. He, sen de Paris'in en şık otelini buluyorsun. İki tane ayrı oda ayırtıyorsun.
Bravo. Sibel'den gönlün geçti değil mi? Evet, kesin başkasını buldun. Kimle görüştüğünü bil- söyleme, bilmek istemiyorum. Ben Sibel'e ne diyeceğim ya?
<laughs> Kızım sen hasta mısın? Sibel dışında bir kadın için değil Paris'e gitmek, ben Eminönü'nden Kadıköy'e bile gitmem.
Yani Sibel'le mi gidiyorsunuz?
Evet.
Ne ara oldu bunlar ya? Dün beni ekti gelmedi. Geldi de çok yorgunum, uykum var deyip... Ne cins kız ya. Hiçbir şey anlatmadı ya. Bu söylenmez mi?
Çok cins. Ama zaten en beğendiğim tarafı da o.
Biletler alındı, seyahat ajanteleri ayarlandı. Oteller, gezilecek, tozulacak yerler. Ya kızım seninki ortalığı yıktı ya. Ay ondan önce Emir yıktı ama biliyor musun? Ofisi bastı. Faturalar ödendi, kim ödedi diye.
Yok, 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 yok. Vallahi ben hiç kötü bir şey bilmek istemiyorum. Tamam, tatsız hiçbir şey bilmek istemiyorum. Kendimi kısa sürede olsa bu rüyaya bırakmak istiyorum Derya. Ya bakarsın iyi gider. Olamaz mı?
Tabii ki iyi gider Canikom, niye gitmesin? Aşıksınız birbirinize kızım, aşktan ötesi mi var?
Annem,
Canım benim boncuk oğlum.
sana bir müjdem var. Aşık oldum.
Sen
Ya.
benim yakışıklı yiğitim Zoka'yı yuttu mu? <laughs> Ee, o da sana aşık mı?
Galiba yani yakında öğreneceğim. Paris'te ona evlenme teklif edeceğim. Ya. Yani yakında benim de bir ailem, çocuklarım olacak.
Paris ha? Ben hiç gitmedim.
Seni de götürürüm. Söz.
Kim bu şanslı?
Hmm.
Tanıyor muyum ben?
E, tanıyorsun.
Kim?
Sibel.
Sibel kim ya? Aa! Carcar Neriman'ın kızı Sibel mi? Aa! Ama çok güzel kızdı. E ne oldu? Neriman'ın burnu yere düştü mü?
Tamam anne.
Ha ne öyle ben öyle kızımı hizmetçiler olmadan vermem filan. Sen çok zengin oldun herhalde. Ha? Ay ben çok sıkıldım. Allah aşkına çıkart beni şuradan.
Tamam. Bak ben hemen bir doktorla konuşayım, izin verirse. Bugün şimdi çıkıyoruz.
E niye izin vermesin canım, Allah Allah.
E, tamam sen burada bekle, ben hemen döneceğim, tamam mı? Bir konuşayım hemen.
Sen ta Paris'e kadar git, ben eve mi gidemeyeceğim?
Ama ayıp, ayıp.
Anne.
Ah, Sibel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay ne iyi ettin. Tam da çay yapmıştım. İçer misin? Doldurayım mı sana da?
Yok anne ya, ben çay istemiyorum. Şey, konuşabilir miyiz iki dakika?
Tabii. Konuşalım. Geç bakayım şöyle. Ay hayırdır? Ha?
Anne ben birkaç gün Türkiye'de yokum. Ya birkaç gün dediğim bir hafta olabilir, on gün olabilir bilmiyorum. Beni merak edip ortalığı velveleye verme, tamam mı?
E, tamam, tamam da nereye gidiyorsun?
Paris'e.
Ay Paris'e mi?
Evet. Yarın sabah gidiyorum.
E, ajans götürüyor tabii değil mi?
Şimdi inanmak istediğin şeyi mi söyleyeyim? Yoksa doğruyu mu?
Sakın. Sakın bana o adamla gidiyorum deme Sibel.
Evet anne. Yiğit'le gidiyorum.
Ay hayır. Ah. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ben bavulumu toplayacağım. Sonra bayılırsın, tamam mı?
Ay. Ay yok artık. Sibel.
Ay çok fazla kıyafet alma be. Niye? Bir iki iddialı bir şey al yeter. Paşam seni kesin güzel yerlere götürür.
Köprüleri gezip konuşacakmışız.
Ay ben onun kibarlığına kurban olurum ya. Biliyor musun? Otelde iki kişilik yer ayırttı.
E herhalde.
Ay çok zarif hareket ya.
Bana bir ter bastı ya. Böyle içimde onlarca kuş mudur, kelebek midir artık bilmiyorum. Derya ben ne yapacağım ya?
Kıyamam sana. Aşkını yaşayacaksın ya. Doya doya aşkını yaşayacaksın. Bence bu seyahat ikiniz için de büyük dönüm noktası olacak. Bak bu hadiselerden uzak, olaylardan falan usul usul iyice birbirinizi dinleyin, anlayın. Bir de uzaktan bakın buralara. Yepyeni bir hayata başlayacaksınız dönüşte. Ben eminim.
Ben artık onsuz bir hayat düşünmek istemiyorum.
Aa, umarım yaşamazsın. Ya Sibel.
Annem eve sen geldin, bahar geldi biliyor musun?
Hı, nasıl özlemişim. Böyle abur cubur yemeği.
Vallahi yemeğim de vardı Zeliha anne aslında ama.
Hı hı, istemem. Zaten duramadım yerimde vallahi Yiğit güzel haberi verince. Değil mi? Böyle oğlanlar teker teker evlenip gidiyorlar. Lütfedip bir ananıza söylemiyorsunuz bile. Neyse.
Kimle evleniyorsun Yiğit?
Nasıl kimle ya? İşte bizim ayol Carcar Neriman'ın kızı, sarı kız. Bana bak öyle Paris falan yok. Gideceğiz hep beraber isteyeceğiz. Ben o Carcar Neriman'ın suratını görmek istiyorum. Ha? <laughs> Ah işte. Sonra gidersiniz Paris'e. Aşk.
Babacığım senin tabii e, uyku saatin geçti. Gel. Ben seni yatırayım.
Dur bana ver, bana ver. Sen Paris'e de sonra gidersin işte. Ne güzel aşk. Böyle bir şey.
Anneciğim. Anneciğim ben onu yatırayım, sen ninni söyle istersen yatağında.
Hadi, hadi gel. Dur çocuğum, dur çocuğum, dur. Hı, aman eline de pek yakışıyormuş oğlum. Aman da benim karım.
Ya sakin ol istersen. İyi misin? İstersen su getireyim. Peki. <clears throat>
Sibel'le alakalı bilmen gereken bir şey var.
Evet. Ben de bunu bekliyordum. Ne zaman can diye. Peki. Buyur. Ama şunu bilmeni istiyorum ki ne dersen de Sibel'den ben asla vazgeçmem. O yüzden buyur. At. <clears throat>
Ben o kadar emin olma derim.
Tamam. Evet. Seni dinliyorum.
Emir'le Sibel ilişki yaşadı Yiğit.
Ne?
Siz bu mahalleye ilk geldiğinizde. Vallahi ister inan, ister inanma. Çok büyük aşk yaşadılar. Mutluluklar diliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.